Sevgili ve saygıdeğer YouTube halkı, ne haber? Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyifleriniz nasıl? Umarım o da iyidir. Bugün Zharki lootlarıyla oynama challenge yapacağız. Umarım win olur. Deneme vol bilmem kaç. Tam şekilsin abi. Tamamdır. Zharki'ye atlayacağım. Bakalım orada güzel loot bulabilir miyiz? Ya loot'un az olduğu bölgelere atlamaya çalışıyorum. Hani biraz daha zor olsun diye. Yoksa ben de bilirdim. Şu şey Pochinki'ye şey Georgopol'a falan atlamayı da ama biri geliyor. Oğlum hadi ben Zharki'ye challenge için atlıyorum. Sen niye atlıyorsun hıyar? Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Oğlum rank için hala Zharki atlayan var mı ya? Vallahi billahi. Silah. Bana bir silah. Zharki artık bana bir silah ver. Pompalı. Tamam. Güzel. Pompalı daha iyi oldu. Shadow'cum görüşürüz kanka. Oğlum manyak mısınız lan?
Lan manyak. Ben manyak, bunlar benden manyak. Ne işiniz var oğlum sizin burada? 4x. Sevmem ama. Giderken şu botçuğu da alalım. Bu çekmez. Sonunda silah sesi. Babacım sakin ol. Vallahi az daha gidiyorduk. Şunu bas, direkt şunu bas. Gördüm. Lan. Bu da tamam. Başka. Bir araç geliyor. Bu da tamam. Başka. Evet, hadi sıradaki. Karşıda var. Gördüm onu. Tamam. Evet, sıradaki. Sıradaki lütfen. Şunu bas. Karşımda da var arada. Ben şunun içine, bunun içine gelip beni arası aniden vurur vurur.
Şu an alan ortası gibi bir şeyim. Oo, gördüm. Araç patlamış orada. Göremiyorum ya. Görebilsem. Bu evde. Ya. Yapacak bir şey yok.